Talon'un ilk anıları Noxus'un yeraltı geçitlerinin karanlığından ve bir bıçağın güven veren çeliğinden oluşuyor. Ne aile hatırlıyor, ne sıcaklık, ne de iyilik. Onların yerine sadece çalıntı altının şıngırtısını ve sırtını duvara vermenin güvenliğini dost edinmiş. Yalnızca keskin zekası ve hırsızlık hünerleriyle hayatta kalabilmiş olan Talon, Noxus'un karanlık yeraltı dünyasında dişiyle tırnağıyla kazarak yaşadı. Kesici silahlar kullanmaktaki ustalığı onun hızlıca bir tehdit olarak etiketlenmesine sebep oldu ve Noxus hırsız loncaları ona kiralık katiller gönderdiler. İki seçenek sunuluyordu. Ya onlara katılacaktı ya da ölecekti. Talon cevap olarak peşine takılanların cesetlerini Noxus'un hendeklerine attı. Öldürme girişimleri gitgide daha tehlikeli olmaya başladı. Sonunda bir gün saldırganlardan biri güç bakımından Talon'un dengi çıktı ve onunla son noktada bıçak bıçağa geldi. Bir sonraki hamlede ise ilk defa bir dengiyle çarpışan Talon'un silahı rakibi tarafından üstün bir hamleyle elinden düştü. Celladının kılıcına şaşkınlıkla bakarken katil kendisini tanıttı. General Dukudo. General, Talon'a ya elinde ölme ya da Noxus üst komutasının ajanı olarak yaşama seçeneklerini sundu. Talon yaşamı seçti. Ama bir şartla. Sadece yenemeyeceği birinden gelen emirlere saygı duyabileceği için yalnızca Dukudo'ya hizmet edecekti. Talon, Dukudo'nun emriyle onu buz gibi Freljord topraklarından Bandle şehrinin iç meclislerine kadar götüren gizli görevler yaparak gölgelerde kaldı. General ortadan kaybolduğunda Talon özgürlüğünü geri almayı düşündü ama yıllarca hizmetinden kaldıktan sonra Dukudo'ya çok büyük saygı duymaya başlamıştı. Generalin nerede olduğunu bulmayı kendisine görev edindi. Kaybolmasına asla izin vermeyecekti. Talon'un şüpheleri onu Savaş Enstitüsü'nün kapılarına kadar getirdi. Burada Dukudo'nun kaybolmasından sorumlu olanları bulmak için Efsaneler Ligi'ne katıldı.